Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle E Football iki bin yirmi beşte FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda beşinci bölümde karşınızdayız. Çeyrek finaldeki rakibimiz turnuvanın en büyük favorisi Real Madrid oldu arkadaşlar. Diğer eşleşmelerde Paris, Chelsea, Atletico Madrid, Atletico Madrid, Manchester City, Bayern, Inter oldu ve biz de arkadaşlar Real Madrid'de eşleştik. Bizim gruptan tek Bayern kaldı. Bize iyi bir sonuç bu bilmiyoruz. Bakalım ve biz Real Madrid maçına geçelim. Adriano'nun iki güzel golünü attı. Kafa gollerini arkadaşlar çektim. Bundan önce Shorts'ta izlemiştirsiniz. Zaten Shorts'ta da dördüncü bölümü beraber koyacağım. Shorts'tan izleyenler dördüncü bölümü izlemiş olacak arkadaşlar. Diyoruz ve biz maçımıza geçiyoruz. Amerika'da Jude Bellingham'da Real Madrid, Paul Scholes'lu Benfica'ya karşı. Bir de siyah formumuza çıkalım. Ya ben yine ayarlamayı unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar, hemen girdim video. Sen zaten yoksun Rodri. Nerede benim oradaki oyuncum? Orada dur ya, Messi burada zaten. Kafa yandı. Orada bu maç Adriano oynayacak. Costa burada. Ben maçta böyle tamam. Dedik ve bugün Adriano ile Haaland ikisi oynayacak. Adriano geçen maçtaki iki kafa golünden sonra gerçekten bugün oynamayı hak etti. beşinci bölümdeyiz. Artık finale iki bölüm kaldı. yedinci bölümde final. Yarı finale kalırsak yedinci bölüm final. Ve maça başladık. Topu Adriano ve Beckenbauer'le Adriano ve Haaland'la buluşturacağız. Ama yani bunları yapsak olur. Korner. Hemen hızlı bir oyun. Rooney de söylüyor. Skor şu an sıfır sıfır, dakika dört. Messi. Açtı. Adriano. Hızlı başladı Adriano. Geliyor. Ben bunun kaydını alacağım arkadaşlar sonra. Adriano. Oha. Benim gördüğüm siz gördünüz mü? Lucas Vazquez orada kucağına mı almış? Lucas Vazquez orada kucağına almış Adriano'yu. Her kafa gollerini arkadaşlar edit ekleyeceğim. Shorts'ta paylaşacağım Adriano'nun. Ben White, Messi. Haaland vuramadı. Devam edelim maçın hakemi. Adriano güzel kaldırdı. Böyle bir kaldırma yok. Suyun kaldırma kuvveti böyle kaldırmaz.
Dani Ceballos orada ama Vazquez galiba kucağa almıştı. Arda, Ben White. Adriano. Adriano. Haaland'a. Yerden Haaland diye yukarıdan da Adriano önünde. Hava toplarında. Top geçmedi. Costacurta. O da bende aşağı yöneldi. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi diyor Messi. iki sıfır. Adriano, Costacurta ve Haaland da kutluyor. Scholes geldi. Ama gerçekten bu golü Costacurta'ya yazmalı. O güzel kaldırma. Savunmanın üstünden şu kaldırış. Golü aldı, attı, aldı, attı diye. Burada yine Lucas Vazquez orada önlemeye çalışmış. Vazquez ikidir. Hem Adriano'yu hem de Messi'yi önlemeye çalışıyor. Burada son saniye çekmemiş yaramış. Topu sağ yana çekti. Vurdu sol. Direkt ve top ağlara gitti. Real Madrid deplasmanında iki sıfır önde Benfica. Yarı final yolunda Adriano. Real Madrid'e bol bol uzaktan şut çekeceğiz. Lucas Vazquez. Beckham. Eski bir Real Madrid efsanesi. Erling Haaland. Haaland. O nasıl gol lan? Lunin hiçbir şey yapmadı. Top direkt geri gelmez. Haaland gelişine vurdu. Lunin'in üstünden havalarda üç sıfır. Morali bozuldu Lunin. Beckham kaydı. Ara pasını çok güzel gönderdi. Haaland koştu. Direkt vurdu. Lunin'in elinden sekmiş mi sekmemiş mi top? Beckham tekrar izliyor şurada. Harika bir ara pası. Haaland koştu. Vurdu. Lunin sanki elinden sekmiş o top. Skor üç sıfır. Adriano yine cüssesini konuşturdu. Modric. Modric yıkılmadım ama ayakta değilim dedi Modric. Arda. Modric. On numarayı veremedim Modric. Lucas Vazquez. Kenan bile on numarayı aldı. Hiçbir şey yok. Hiçbir, hiçbir şey yok ya. Sarı kart Beckenbauer ama bu pozisyona şöyle yakından baksan. Tereyağından kaymak çeker gibi temiz.
Orta şansı ben bunu düşünmedim sanıyor. Real Madrid'ler. Luka Modric, Beckenbauer, Erling Haaland, Haaland yukarı, Messi, o da yukarı Scholes. Kimse tutmuyor Scholes'u. Scholes kaldırdı. Orta David Beckham. dört sıfır. Yine Scholes Beckham işbirliği. İki İngiliz tamamladı. Scholes. Atağın başlangıcı güzeldi. Real Madrid savunması yıkıldı. Haaland, Messi, Scholes. Hafif bir kaldırdı. Beckham kafa. Lunin yetişene kadar. Top ağlara gitti ve dört sıfır oldu. Scholes harika kaldırdı burada. Beckham'a tek kafayı vurmak kaldı. Lunin istediği kadar zıplıyor ama o toplara yetişmesi imkansız. Hele Adriano'nun yediği kafa golünden sonra gitsin Neuer'e sor <laughs> gitsin Neuer'e sorsun nasıl kafa golleriydi. Güzel sırrı Haaland. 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 İlk yarı bitmeden baş. Dediğim gibi yerden Haaland etkili, havadan orada Adriano etkili. Yo Asensio ya ne oldu diyor. Tchouaméni de adam bizi ezdi geç diyor. Çeh mutlu. Aldı burada. Beckenbauer. Haaland'a Haaland. File yırtıldı adeta. Skor beş sıfır. iki gol Haaland. bir gol Adriano. bir gol Beckham da diğer kimdi? Beckham. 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 Öptüm de ortasını açtı. Adriano'ya Lunin geldi bu kez. Yediği kafa golünden sonra Lunin akıllandı. Lucas Vazquez. Aa, bu kez de ben yetmem dedi Vazquez. Aldı bir de Adriano'ya. Orta Adriano'ya gelmedi Raul Asensio. Matthäus arkadan iyi kesti. Messi. Aradan Adriano. Adriano. altı sıfır. Kafa yetmez. Ayakta yeterli değil. Adriano. altı sıfır. E Futbol iki bin yirmi beşe bomba gibi başladım valla.
Messi Adriano'ya çekti, vurdu. Gerçekten finalin sağlamlığı ne ölçüyor artık takım. Yarı finaldeyiz. Rakibimiz kim olacak? İkinci yarıda o zaman Adriano'yu hat-trick yaptıralım. Çıkartalım. Haaland Adriano'ya. yedi şutta yedi isabet, altı gol. O bir isabet nereye gitti acaba? Ya da hangi pozisyonda? Diyoruz ve ikinci yarıya hemen başlıyoruz. Adriano sıkıştı, Scholes hemen verdi. Costacurta. Costacurta iyi fırladı. Orada, orta, Adriano kaleci, Raul Asensio korner. Hemen çok güzel başladı atak. Costacurta ortaladı. Adriano'dan kafa, Lunin dizleriyle kurtardı. Orada top denen top gelse bir daha vurdu. Adriano gol oldu. Korner. Nereye lan? Costacurta önünü açtı. Costacurta, Brahim Diaz ve ani bir Real Madrid hata. Kylian Mbappe. Ben White baskılar. Devam. Messi, Scholes, orada Fran Garcia baskı, Haaland'ı şurada dönelim. Adriano. Güzel oyun. Matthäus. Messi, Beckham, Haaland. Matthäus'e gelmedi. Beckenbauer, Haaland, Adriano'ya da gelmedi. Haaland'ın bugün pası çok kötü kaldı. altmış beş dakika daha Özgürcan. Hala. Herkes ona atacağımı düşündü. Ve boşa haklı çıktılar. <laughs> Beckham direkt döndü. Beckham direkten döndü. Bir daha Beckham. Beckham bu kez Real Madrid'e acımak yok dedi, yedi sıfır. Adriano ile seviniyor çıkmadan. Özgür Hoca Mbappe'ye hazır oldu dedi Fernando Torres'e. yedi sıfır. Lunin sinirli altmış beşte. Buluştu. Şurada beş dakika istemedim. Beckham direkt. Orada alan Beckham tekrar. Gelişine vurdu tam ceza sahası yayından. yedi sıfır yaptı, yedi sıfır. Bekle bizi yarı final. Özgür Hoca beş eşitliyor.
Şimdi Bellingham on numaraya. Şöyle Kevin De Bruyne, Foden, hücum ikilisi de Torres sağ, sol forvette Kylian Mbappe. yedi sıfır. Alkışlarla oyundan çıkıyorlar. Asensio, Fran Garcia, harika bir oyunu bozduk mu? Bozduk mu? Bozduk. Matthäus şimdi aradan Fernando Torres'in önüne. Fernando Torres hoca avantajı bıraktı. Adam adam mücadele. Birebirdi. Offside yok mu? Roberto Carlos. Modric dışarı. Carlos kızıyor orada. Çeh'e niye yere gittin diye. Peter Cech sola yakmış lan Cech de benim gibi. Mbappe indirdiği yerde kimse yok. Ama Bellingham ben varım dedi. Kevin De Bruyne önüne attı Mbappe'nin. Oradan aşağıya Fernando Torres'e. Fernando Torres. sekiz, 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 sekiz. Beşiktaşlara gönderme basmaya sekiz sıfır. Aldı attı dedi Mbappe. Tchouaméni'nin yanından. Torres filenin sağlamlığını ben de ölçerim dedi. sekiz sıfır yaptı. sekiz, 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 sıfır. Boş boşuna sevinme, boş boşuna sevinme. Boş boşuna sevinme. Lautaro Martinez var. Lautaro Martinez çekti. Matthäus ortasını açtı. Mbappe dokuz. Mbappe dokuz. Matthäus asistini yaptı. Mbappe dokuz sıfır yaptı. En çok burada Boca Juniors'a yaptı. Juventus'a yaptı dokuzu. Bakalım on olabilecek mi? Fernando Torres önünü açtı. Torres, Torres on sıfır. Turnuvanın en farklı skoru Real Madrid'e. El Nino. Torres de Adriano, şey, Haaland Adriano çıkmadan iki tane attılar. Torres de iki tane attı. altı gol oldu. Topu Torres satın. dokuz sıfır. on sıfır hatta, dokuz değil lan. Turnuvada en çok gol attığımız maç.
dört sıfırımız var, yedi sıfırımız var, iki tane dokuz sıfırımız var ve on sıfırımız da var şu an toplamda. Abi maç bitmedi, üç dakika var. Mbappe. Sandan, sondan geçti Mbappe, Lautaro Matthäus. Foden. Yine yerde adam yok. Fede Valverde. Ben White hızlı bir atak kesmeyle tekrar Real Madrid'de bir top bir o yanda bir bu yanda. Foden. Bellingham aradan Kylian Mbappe. Öperim dedi. Mbappe on bir. Mbappe on bir. doksan dörtte Real Madrid'e tecavüz ediyoruz basmaya. on bir sıfır. on bir on bir on bir. Teşekkürler büyük Trabzonspor taraftarları. Benfica on bir sıfır Real Madrid önünde ve bitiyor. Yarı finaldeyiz. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda bir yarı finaliste Benfica oluyor ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.